Ee, farklı bir video oynayacağız. Ee, farklı bir <laughs> video çekeceğiz. Ee, Avatar World'da karakter yapacağız ve e, P K X D'de de ona benzeyen e, formasını yapacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> çoğunuz biliyorsunuzdur Avatar World nasıl bir oyun. Ee, evet, oyunumuza girelim. Hemen bir acepte basıyoruz. Öyle bir şeyler gelecek. Sonra burada <clears throat> böyle bir şey yani. Ee, hemen avatar yapalım. Sonra ise e, gidelim P K X D'de yapalım. Şöyle bir dünya arkadaşlar. İstediğiniz şeylerde e, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Sonra e, nasıl söylesem toza boza gibi yani. E, bu arada gizemler var burada. Yeni bir şeyler gelmiş. Hemen bir bakalım. Şunlar gerçek parayla ama bu ne? Ha, şöyle bir şeylermiş. Bilmiyorum yani, böyle bir şeyler. <laughs> Neyse, hemen uzatmadan bir oyunumuza geçelim. Şurada arkadaşlar bakın, şurada avatar işareti var. Oraya basıyorsunuz. Sonra ise buradan avatar yapabiliyoruz. <clears throat> Evet, şimdi boyumuz normal. Hep normal yapalım bence. Küçük de yapabiliriz. Gözümüz ee, yani P K X D'de nasıl oluyordu? Siyah oluyordu yani. Siyah yapan ya kahverengi de olabilir. Bir dakika. Ben bir seçeyim. Yeşil miydi? Neyse. Neyse, gözümüz bu renk olsun arkadaşlar. <clears throat> Kaşımız olmasın. Evet. Şu ee, şöyle bir şey olabilir. Hayır, bence daha böyle bir şey. Ee, şunlar arkadaşlar P K X D'de yok. Heh, geçelim arkadaşlar saçlara. Ee, P K X D'de nasıl bir saçlar vardı bilmiyorum. Ama biz e, Avatar World'dan benim sevdiğim bir saç var. Ee, böyle saç forması var. Onu çok seviyorum. Gerçekten çok yakıştırıyorum Avatar'a. Evet. Ama arkası böyle değildi. Bir dakika. Arkasını bulmam gerek. Bu muydu, unuttum. Ha ha böyle böyle bir şey. Yoksa bu muydu? Böyleydi. Ay, ne oldu? Heh. Sonra ise <clears throat> şunlar öyle böyle yani. Bunlar <clears throat> değerli değil ama biz yine de e, takı olarak takarım. Evet. Geçelim tişörtlere. Hemen bir tişört seçelim. P K X D'de olan bir tişört seçelim bence. Unuttum bu arada P K X D'de nasıl bir tişört vardı.
Şöyle bir şey götürelim. Ee, benzediysek yani yapalım. Sonra ise e, şunlara bakalım. Siyah bir şey tercih ediyorum. Sonra ise e, şunları ben yani istemiyorum, giymiyorum. Geçelim ayakkabılara bence. Şunlar çoraplar. Çorapları siyah yapalım. Yani çoraplar yok P K X D'de. Ayakkabı olarak e, şöyle bir ayakkabı giyinelim. Arkada e, arkada şöyle bir kanat olsun, olmasın bence. Evet, bir bakalım P K X D'de e, Sky'ı çağırdığımızda şöyle kanat da vardı ama e, Sky'ını çağırmamamız gerekiyor. Çünkü e, yani o zaman e, cezalandırılıyoruz, o yüzden. Evet, şimdi P K X D'de bir dakika, ha, P K X D'de ne oldu? Ne oldu buna? Neyse. P K X biliyorum. Bak biliyorum. Bak bunu biliyorum. Bak bunu biliyorum. Hı. P K X D'de arkadaşlar bunun aynısını yapmalıyız. Hadi o zaman P K X D'ye gidelim. Bir dakika. Durmadım. Evet, P K X D'ye giriyoruz. Hemen girelim. P K X D <laughs> çok e, güzel bir oyun. Reklam olmasın ama e, gerçekten benim favori oyunum. Favori oyunlardan biri. E, bu arada arkadaşlar e, yani nasıl söylesem bu videoya e, daha fazla like gelirse e, nasıl söylesem tabletimi her yerini size tanıtacağım. Yani ne programlar var, neler var söyleyeceğim. Göstereceğim yani. Reklam gelecek biliyorum, reklam gelecek biliyorum. Reklam gelmedi. <laughs> Bilmiyorum nasıl oldu. Hı. Şimdi gidelim karakterler yerine. Ten rengimiz zaten böyleydi. Ee, yüzümüz bence yüzümüzden e, bir dakika hemen bir e, aklıma şöyle getireyim bir nasıl oldu. Şöyle olur mu acaba? Bence arkadaşlar bence e, şöyle olabilir. Bence yüzümüz evet. Bence yüzümüz böyle. Yoksa böyle mi? Benziyor bu. Bence e, yani şöyle olsun. Ondan sonra arkadaşlar saç olarak iki, ikili bir saçımız vardı. Mesela şuna şuna benzer falan. Hemen bir kulaklığımızı çıkartalım. Evet, şunu da çıkartalım şapkadan.
Evet. Şimdi e, saç olarak hemen bir seçelim. Şöyle, aa, bu da <laughs> benzer ama Maya'nın saçı ama e, birazcık daha uzundu. Mesela şöyle bir şeyler. Bakalım. E, bu arada fark ettiyseniz param çok. Yani aa, ama bu çok kötü ya. Of. Aa, bu olur. Evet, bu bu kaç? dört. Allah kahretmesin. altmış dokuz benim falan kalacak. Neyse. Bu arkadaşlar renkleyeceğiz zaten. Kahverengi yapacağız. Ee, <clears throat> şort olarak siyah bir şeydi. Siyah bir şey yani. Şöyle bir şeyler söylüyorum. Şöyle bir şeyler bence alalım. yedi dakika kalmış, oha. Ben bir tişört seçeyim. Arkadaşlar ben bu kadar yaptım ama <clears throat> birazcık da yani yaparız. Arkadaşlar bu arada size bir e, söz soracağım. Yani bu e, ışıklar var ya, bunun e, başka bir e, yani rengi vardı. Mavi renk gibi. Bunu nasıl e, bedavaya alınıyordu? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. E, ben gerçekten onu <laughs> çok istiyorum. Bu arada yeni şeyler gelmiş biliyorsanız. Şöyle şeyler gelmiş yani. Evet. E, karakterimiz böyle oldu. Bence e, benzedi. Hemen bir oha. Neyse. Hemen bir e, saçımızı boyatmaya gidelim. Hemen hızlıca hızlıca e, tişörtümün arkasına <laughs> siz e, yani bakmayın tişörtümün arkasına on olsa da iyi bir şey olmaz. Neyse. Saçımızı hemen bir kahverengi yapalım. Zaten o dakikaya da oluyormuş. Ben unutmuştum. Evet. Kahverengi bir saç yapalım. Bu muydu bu mu? Bence bu. Evet. Evet arkadaşlar böyle oldu. Ee, yani yürüyüşte yani sade bir şeydi. O yüzden e, yürüyüşü de hemen bir sade bir şey yapalım. Yani sade. Böyle. Aa, ayağıma ne oldu? Ayağıma bir şey oldu arkadaşlar. Neden? Ha. Evet. Böyle olduk arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.